Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tekulu fi mef'ulil ecvefi mekulun. Asluhu mekvulun. Fefu'ile bihi kema zekerna. Ve tekulu, sen söylersin, fi mef'ulil ecvefi. Ecvef bir fiilin ismi mef'ulünde. Fi mef'ul yani fi ismil mef'uli. Ecvef bir fiil yani aynül fiilinde illet harfi bulunan fiillere ecvef fiil diyoruz. Ecvef bir fiilin ismi mef'ulünde mekulun dersin. Hani kale. Kale yekulu kavlen kailun ismi mef'ulu mekulun şeklinde söylersin. Mekulun aslı nedir? Asluhu, bunun aslı mekvulun. Fefu'ile, peki nasıl mekulun, mekulun oldu? Fefu'ile yapıldı. Bihi, bu mekulun buna yapıldı. Kema zekerna, zikrettiğimiz işlem yapıldı. Yani şöyle yaptık. Şimdi mekvulundur ya. Hani demiştik vav harekeli olsa, kendisinden önce sahih bir harf sakin olursa vav'un harekesini o makablindeki sahih harfe veriyoruz. Bu dammeyi verdik kafa. Ne oldu? Mekulun. Bu kaf öteli oldu. Burada iki tane vav sakin. İltika-u sakinen gerçekleşti. Sonra bu vav'u da hasfediyoruz. Mekulun kaldı. Bu şekilde. Mekulun oldu. Evet. O bitti. Ve tekulu, sen söylersin. Bu mekulun vavluydu. Vavlu bir ecvef fiil ism mef'ulu. Peki yağlı yani aynül fiili ya olan bir ecvef fiil, bunun ism mef'ulu nasıl gelir? Şimdi ondan bahsedelim. Ve tekulu, sen söylersin. Fi bina'il ya'iyyi, yağlı olan bir ecvef fiilin yapılışında, binasından yapılışında mekilun dersin. Mekilun. Vel aslu, bunun aslı mekyulundur. Hani mekyulun. Bakın şöyle. Mekyulun. Peki nasıl yaptık? Ya harfi burada harekeli.
Makablinde kef harfi var. Sahih bir harf ve sakindir. Ne yapıyoruz? Bu ya harfinin harekesi makabline veriyoruz. Verelim. Ne oldu? Me kuyvlün. Burada kef artık öteli oldu. Y bir de vav sakin. İltika-u sakinen gerçekleşti burada. Y harfini hasfediyoruz. Ne kaldı geriye? Mekulün. Mekulün kaldı. Şimdi burada hasfe giden ya olduğuna işaret etmek için bu kafı keseliyoruz. Keseleyelim. Mekivlün oldu. Önceki dersimizde işlemiştik, kuraldı. Vav sakin olsaydı, makabise keseli olsaydı biz bu vav'u ne yapıyorduk? Y'ye çeviriyorduk. Y'ye çevirdik. Mekilün oldu. Evet, bu şekilde. Bakın burada da yapıyor. Vel aslu mekyulun. Nasıl yapıldığını anlatıyor. Diyor fenukilet, nakledildi. Hareketül ya'i ilel kafi. Ya'nın harekesi yani o dammesi kef harfine nakledildi. Bakın bu ya harekeli. Makablinde sahih bir harf ve sakindir. O ya'nın harekesini makabline verdik. Mekuyulun oldu. İltika sakinen gerçekleşti. Fehuzivetil ya'u. Bu ya hasfedildi. Niye hasfedildi? Li içtimai sakineyn. İki sakin bir arada toplandığı için. İki sakinin bir arada toplanması caiz değil. O yüzden yayı hasfettik. Ne kaldı? Mekulun kaldı. Sonra ve kusiletil kafu. Sonra bu kaf kesrelendi. Niye kesreledik? Çünkü litedülle delalet etsin diye. Yani işaret etsin, göstersin diye. Alel ya'il mahzufeti. Hazf olunmuş yaya delalet etmesi için. Burada hasfe giden ya olduğunu göstermek için bu kafı kesreledik. Mekivlun oldu. Mekivlun bu şekilde. Felemma ne zaman ki inkesaratil kafu, bu kaf kesrelenince sarat dönüştü. Vavul mef'uli. Bu ism mef'ul vavu dönüştü. Ya en. Ya harfine dönüştü. Çünkü vav sakin makam istiyor. Y'ye çevirdik. Mekilün oldu. Evet. Bu güzel. Başka bir kural daha anlatıyor. Diyor ki ve izâ ne zaman ki İçtemaatil vavani. İki vav toplansa. Bakın. Mağzuvun. Burada iki tane vav toplanmış. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. İki tane vav toplansa yan yana. Birincisi sakin, ikincisi harekeli olsa idgam vaciptir. İdgam edeceğiz. Birincisini ikincisine idgam edeceğiz. Mağzuvun olacak. Şu an bunu anlatacak. Ve izâ ne zaman ki İçtemaatil vavani. İki tane vav harfi toplansalar.
El ula sakinetun. Birincisi sakin. Ve thaniyetu, ikincisi müteharriketun. İkinci vav da harekeli bak. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Fe udgimetil ula, birincisi idgam edilir. Fi'thaniyeti, ikincisine idgam edilir. Yani bu birincisini ikincisine katılır. Mağzuvun olur. Peki ne gibi? Örnek işte bak mağzuvun gibi. Nahu mağzuvun. Vel asubun asım mağzuvun. İki tane vav yan yana geldi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. İdgam vaciptir. Ve ne yapıyoruz? Birincisini ikincisine katıyoruz. Mağzuvun, şeddeli okuyuş yapıyoruz. Şeddeli okuyuş yapıyoruz. O bitti. Evet, o bitti. Şimdi farklı yeni bir kurala geçeceğiz. Şöyle göstereyim öncesinde, sonra okuyalım. Bakın, bir kelimede vav ve ya harfi yan yana bulunsalar, bunlardan birincisi sakin, ikincisi harekeli olsa, bu birincisi ister vav olsun, ister ya olsun fark etmiyor. Mesela burada vav'dır. Birincisi yeter ki sakin olsun, ikincisi harekeli olsun. Her zaman vav y'ye dönüştürülür. Mesela mermuyun. Vav y'ye dönüştürdük, ne oldu? Mermuyyun. Vav'u y'ye kalbettik. Mermuyyun. Sonra bu ya sabit kalsın, tekrar vav'a dönmesin diye makablini kesrediyoruz. Mermiyun oldu. İki tane ya yan yana geldi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. İdgam vacip. İdgam yapıyoruz. Şeddeli okuyuş yapıyoruz. Mermiyun oluyor. Rama fiilinin ismi mef'ulü işte mermiyun şeklinde geliyor. Şimdi kuralımızı okuyalım. Diyor ki ve izâ, ne zaman ki İçtema'atil vavu vel ya'u. İçtema'at toplanırsa, el vav vel ya'u. Vav bir de ya harfi toplanırsa, bir arada bulunurlarsa ve şu da var. Vel ula sakinetun. Onlardan birincisi sakin olsa, artık o birincisi vav mudur ya mıdır fark etmiyor. Vav ve yan yana gelmiş ama onlardan birincisi sakin olursa, o ve thaniyetu, ikincisi de müteharriketun, harekeli olursa, böyle bir durumda kulibetil vavu yaen, vav harfi yaya kalbolunur, yani yaya dönüştürülür. Mesela burada yaptığımız bak, vav ve ye yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Her zaman vav'u ye çeviriyoruz. Mermuyyun oldu.
Evet, vav ye çevrilir. Sonra mermuyyun oldu ya. Sonra ve kusire kesralanır makablel ula. Birincisinin makablisi kesralanır. Maksat litesihhel ya'u. O ya orada sahih kalsın, sağlam kalsın diye. Bak şimdi mermuyyun oldu ya. Bu ya makabdame tekrar vava dönüşmesin diye, sahih kalsın diye, bu ya sahih kalsın diye makablini onun cinsinden yapıyoruz. Yani kesreliyoruz. Mermiyun oldu. Daha sonra ve udgimetil ya'u, o ya harfini idgam ediyoruz. Fil ya'i, diğer ya harfine. Çünkü bu ya sakin, bu ya da harekeli. İki tane aynı harf yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikisi harekeli. İdgam vacip, idgam yapıyoruz. Mermiyun oluyor. Nahu örneğin mermiyun ve mahşiyun gibi yani. Vel aslı, bunların aslı mermuyun ve mahşuyundur. Mermuyunu da anlattık. Vav yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Vav y'ye çevirdik. Mermuyun oldu. Bu ya sahih kalsın, tekrar vava dönüşmesin diye makablini keseliyoruz. Mermiyun oldu. Sonra birinci iki tane ya yan yana geldi. Birincisi sakin, ikisi harekeli. İdgam vacip. İdgam yapıyoruz. Mermiyun. Mahşuyunu yapalım. Mahşuyun. Bakıyoruz ki vav veya bir kelimede yan yana gelmişler. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Her zaman ne yapıyorduk? Vav'u y'ye kalbediyorduk. Ne oldu? Mahşuyun. Bu ya sahih kalsın, tekrar vav dönüşmesin diye makablini keseliyoruz. Mahşiyun oldu. Sonra iki tane ya yan yana geldi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli, idgam vacip. İdgam yapıyoruz. Mahşiyun. Bu şekilde oldu. Evet. Bunu da öğrendik. Şimdi farklı bir kurala daha geçiyoruz. Ve tekulu, sen söylersin. Fi emril gaibi. Emri gaibde dersin ki, tabi minel ecvefi. Ecvef bir fiilin emri gaibinde şöyle dersin. Liyekul. Kale emri gaybi liyekul geliyor. Vel aslı, bunun aslı liyakvuldur. Nasıl yaptık? Bakın şöyle. Liyakvul. Şimdi demiştik eğer vav harfi harekeli olsa, makablinde sahih bir harf sakin olursa vav'un harekesini makabline veriyoruz. Verelim, ne oldu? Liyekul. Vav sakin, lam sakin, iltikâ-ı sakinen gerçekleşti. İçtima-ı sakinen gerçekleşti. Vav hasediyoruz. Liyekul. Bu şekilde olmuş oluyor.
Evet, vel aslu liyekvul. Vav'un harekesi kafa verdik. Liyekul. Vav ile lam arasında içtima-ı sakinen gerçekleşti. Vav hasfediyoruz. Liyekul. Bu şekilde oldu. Emri gayb böyle. Ve fil muhatabi. Muhatapta emri hadırda ise şöyle dersin. Kul. Vel aslu, bunun aslı ukvul. Ukvul. Nasıl yaptık? Bakın ukvul. Vav yine harekeli. Ma kablinde sahih bir harf sakindir. Vav'un harekesi ma kabline verdik. Ne oldu? Ukul. Vav ile lam arasında içtima-ı sakinen gerçekleşti. Vav hasrettik. Ukul. Hemzeden sonraki okunabiliyor. Hemze gerek kalmadı. Hemzeyi de kaldırıyoruz. Geriye kul kaldı. Vel as ukul. Bakın. Vav'un harekesi makabline verdik. Çünkü vav harekeli makablinde sahih bir harf ve sakindir. Vav'un harekesi makabline verdik. Ukul. Vav ile lam arasında iltika sakinen gerçekleşti. Vav hasrettik. Ukul. Okunabildiği için hemze gerek kalmadı. Kul. Evet. Bu ukul nasıl kul oldu onu anlatıyor. Diyor fenukilet nakledildi. Hareketül vavi ilel kafi. Vav'un bu harekesi kafa verildi. Çünkü demiştik vav harekeli olsa makablinde sahih bir harf sakin olursa vav'un harekesi makabline nakledilir. Öyle yaptık. Ukul oldu. Yani vav ile lam arasında iltika sakinen gerçekleşti. Sonra ve huzifetil vav, vav hasfolundu. Çünkü liskuniya vav sakin ve sükunil lami, bu lam da sakindir. Vav ve lam arasında iltika sakinin gerçekleşti. Vav hasfettik. Ukul kaldı. Okunabiliyor. Hemze de gerek kalmadı. Diyor ve huzifet hasf olundu. El hemzetu. Sonra o hemze de hasf olundu. Okunabiliyor diye. Niye hemze hasfettik? Bi hareketil kafi. Yani bi sebebi hareketil kafi. Kaf harekeli olduğu için. Kaf harekeli de okunabiliyor. Artık hemzeye gerek kalmadı. Hemzeyi hasfettik. Geriye kul kaldı. Evet. O da bitmiş oldu. Şimdi kul tesniyesine geldik. Ve tekulu fit tesniyeti. Tesniyede şöyle dersin. Kule. Tesniyede bu lam harekelenince bu vav geri geliyor. Fe'adel vav. Bu vav geri geldi. Niçin geri geldi? Bi hareketil lami. Yani bi sebebi hareketil lami. O lam harekeli olması sebebiyle. O lam harekelendiğinden dolayı bu vav geri döndü. Kula aslı şöyledir. Evet. Uk vula. Uk vula. Nasıl yaptık? Vav harekeli. Ma kablinde sahih bir harf sakindir. Vav'un harekesini ne yapıyorduk? Ma kabline veriyorduk. Ukule oldu. Şimdi okunabiliyor diye artık hemze gerek kalmadı. Hemzeyi hasfettik. Kule bu şekilde kaldı. Evet.
Ecvef fiil böyle. Ve tekulu fi emrin nakısı. Nakıs fiilin bu sefer emrinde ise şöyle dersin. Liyagzu emri gayb vavlu, liyermi bu da emri gayb yağlı. Aslı üzerinedir. Ve fi emril muhatab, emir muhatabında ise şöyle dersin. Uğzu ve irmi. Bunlar da aslı üzerine. Ama bihasfil vavi ve liya. Vav veya hasf olmuş. O kadar. Çünkü lienne cezmen nakısı, nakıs fiilin cezmi ve vakfahu ve onun sükunluğu, yani vakf hali, vakf da cezm aynı mana. Onun cezmi sukutu lami fi'lihi. Onun lamül fiilin hasfiyledir. Lam fiilindeki vav ve yanın hasfiyledir yani ya. Evet. O bitti. O bitti. Şimdi yeni bir kural daha öğreniyoruz. Yeni bir bilgi. Ve fin nakisil vaviyyi. Vavlu olan nakıs bir fiil. Önce nakıs bir fiili hatırlayalım. Nakıs fiil neydi? Lamül fiilinde illet harfi bulunan fiillere nakıs fiil diyoruz. Ve fin nakisil vaviyyi. Vavlu olan nakıs fiillerde tuklebul vavu yaen. Vav ne yapılır? Y'ye dönüştürülür. Y'ye kalbedilir. Peki nerelerde vav y'ye dönüştürüyoruz? Fil müstakbeli vel emri vel nehyi el mechulati. Mudara, emir ney? Meçhul. Yani mudara meçhul, emir meçhul, nehy meçhul. Bunların meçhullerinde. Ama meçhuller mesela örneğin yughza. Vav yoktu ki y'ye çevirelim. Emir uğzu ve uğzu ve li uğzu. Yoktu ki çevirelim. Nehy la tuğza, la tuğza. Yani vav yoktu ki çevirelim. O yüzden burada şöyle bir mudaf takdir ediyoruz. Diyoruz ki ve fin nakisil vavi, bu düzeltmeyi yapmamız gerekiyor. Ve fin nakisil vavi, vavlu olan nakıs fiillerde tuklabul vavu ya'en, vav y'ye dönüştürülür. Ama fi tesniyetil müstakbeli, mudara biney meçhul tesniyesinde mesela yuğzeyani, bak aslı yuğze vanidir. Yuğze vani. Yuğze vani, bak şu kuraldır, unutmayalım. 1, 2, 3, 4. Vav dördüncü sırada gelirse bak. Şöyle buraya yazayım. Yuğze vani. 1, 2, 3, 4. Vav 4 veya daha fazla sırada gelirse makabile dammeli olmazsa kuraldır, vav'u y'ye çeviriyoruz. Yuğze yani olmuş oluyor.
Bak bu şekilde ha. Yuğzeyani. Demek tesniyede, müfretede değil, o zaman tesniye eklememiz gerekiyor. Fi tesniyetil müstakbeli. Mudara'nın tesniyesinde bine meçhulünde. O vav y'ye dönüştürülür. Çünkü dördüncü sırada gelmiş, makabile dammeli değil. Ve tesniyetil emri. Burada da tesniye ekliyoruz. Emri de tesniyesi. Liyuğzeya. Hani asıl liyuğzeve'dir. Bak asıl şöyledir. Li. Bak li yuğzeve'dir. Vav bak 1, 2, 3, 4. sırada gelmiş. Y'ye makabile dammeli değil. Vav'u y'ye çeviriyoruz. Ne oldu? Liyuğzeya. Liyuğzeya. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi vav y'ye çeviriyor. Emrin tesniyesinde, bine meçhul tesniyesinde de bak liyuğzeya vav y'ye çevirmiş. Ve nehi ama ve tesniyetin nehi. Nehin de tesniyesinde. Mesela örneğin la tuğzeva diyelim. La tuğzeva tesniyedir, nehidir. 1, 2, 3, 4. Vav 4. sırada geldiği için makabile dammeli değil. Vav'u y'ye çeviriyoruz. La tuğzeya. Böyle oluyor. Bak la tuğzeya. El mechulati demek ki mudara tesniye mudara meçhul tesniye fiil mudara tesniyesi bine meçhulü, emir tesniyesi bine meçhulü, nehy tesniyesi bine meçhulünde hepsinin meçhullerinde vav ye çevrilir. Peki niye? Çünkü li'ennehunne, çünkü bunlar yani bu mudara, bu emir, bu nehy bunlar furu'ul madi. Bunlar fi'l madinin fer'leridirler. Alt dalıdırlar. Hepsi madinin alt dalıdırlar. Orada fer'u demiş, düzeltiyoruz. Furu'u. Orada vav ekliyoruz. Çünkü bunlar furu'ul madi. Bunlar fi'l madinin fer'leridir. Alt dalıdırlar. Ama bir de ve fil madi, bir de fi'l madide el mechuli bine meçhulde zaten tasirul vavu ya. Vav ye dönüştürülüyor. Madem ki madide dönüştürüyor vav y'ye, bunlar da onun fer'idir. Bunlarda da olur yani ya. Peki madiden niye vav y'ye dönüştürüyor? Litetarrufiha. Çünkü vav sonda olduğu için. Tetarrufiha o vav sonda olduğu için. Ve inkisari ma kablaha. Bir de ma kable meksurdur diye. Nehu guziye. Guziyenin aslı vel aslu guzivedir. Fi'l madi bine meçhul. Vav sonda. Makabli de meksur. Vav'u y'ye çevirdik. Guziye oldu. Madide vav y'ye çevriliyorsa mudara, emir, nehi meçhuller bunlar da madinin fer'i oldukları için, alt dal oldukları için bunlarda da vav ne yapılır? Y'ye çevriliyor.
Ama bunlarda hani dördüncü sırada geldiği için makabda dammeli olmadığı için kuralına göre, bunda ise sondadır, makabli meksurdur kuralına göre yani ha. Sadece kural değişiyor ama işlem aynıdır. Vav ye dönüştürülüyor. Ve emmel mu'tellül misalu. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.